Öncelikle herkese merhaba. Ben Manisa Futbol Kulübü'nden Bahadır Hoca. Manisa Futbol Kulübü U12 takımının antrenörüyüm. Öncelikle Altınordu Kulübü'ne ve Seyit Mehmet Özkan'a çok teşekkürler bu turnuvayı düzenlediği için. Turnuva hakkında konuşacak olursam ulusal ve yerel birçok iyi bir takımlar var. Biz de bu turnuvayı deneyimlemek ve zorluklarını yaşamak istiyoruz Manisa Futbol Kulübü olarak. Tekrardan herkese görüşmek dileğiyle.
Merhaba, benim adım Enes, soyadım Üzel. Manisa FK Kulübü'nde orta saha pozisyonunda oynuyorum. U12 İzmir Cup'a hazırlanıyoruz. Orada çok güçlü takımlar var. Onlarla güzel rekabetler yapacağız. İnşallah turnuva iyi geçer. Turnuva düzenleyen herkese teşekkür ederiz.